sağlık çalışanı, basamak çalışan, basamak çalışanlarıyla bugün bir de çalışmak için buradayız. Hepiniz biliyorsunuz, öncelikle hani hakkını yemeyelim sendikamızın, memur senin, sağlık senin. Öncelikle dört yüz yirmi dört bin kişi, dört yüz yirmi dört bin kamu çalışanı kadroya alındı. Yani direkt şartsız, koşulsuz, hani bazen şartlı bir falan diyorlar ama öyle değil. Şartsız, koşulsuz e, dört yüz yirmi dört bin kişi kadroya alındı. Ancak üç bin altı yüz arkadaşımız, yani Türkiye genelinde üç bin altı yüz, Adana'da ise yetmiş üç arkadaşımız, kamu dışı aile sağlığı çalışan arkadaşımız maalesef kadroya alınmadı. Gerçekten bu üzücü bir durum. Bugün bununla ilgili bir e, basın açıklaması yapacağız inşallah. Sizlerin hepinizin ayağına sağlık. Gerçekten bugün bize güç verdiniz. Çünkü bazı arkadaşlarımız hani e, niye sendikada yapıyorsunuz falan diyorlar. Ama yani sendika bizim yuvamız, hareket yerimiz. Her şeyimizi burada yapabiliriz. Hani Sağlık Müdürlüğü önünde hani direkt Sağlık Müdürü muhatap olsa onunla yaparız ama şu anda muhatabımız Çalışma Bakanlığı arkadaşlar. Onun için e, burada yapıyoruz bugün ama sesimizi inşallah tüm Türkiye duyacak. Bundan emin olun. Başlıyorum basın açıklamamıza. Birinci basamak sağlık hizmetlerinde her vatandaşın bir aile hekimi, bir de aile sağlığı çalışanı bulunmaktadır. Bu kişiler her ailenin tüm sağlığını korumak, geliştirmek ve hastalık halinde erken tedavisini sağlamaktır. Kısacası bu arkadaşlarımız ailenin koruyucu melekleridir. Pandemi boyunca önce onlara koruyucu sağlık hizmetleri vermiş, gebe, yaşlı, bebek tüm sağlık taramalarını, aşılarını hiç sekteye uğratmadan devam etmiştir ve etmektedir. on iki yıldır en ücradır. Ancak aile hekimliği sisteminde çalışanlar kamu ve kamu dışı melekler olarak maalesef bölünmüştür. Bunu iki gün önce yapılan e, ayrımcılıkla da maalesef Çalışma Bakanımız da bizzat açıklamıştır. Koruyucu sağlık hizmeti veren üç bin altı yüz kamu çalışan, kamu dışı aile sağlığı çalışanı vardır. Peki onları kim koruyor? Bu üç bin altı yüz kişi canhıraş çalışıyor. Vatandaşımızın, ailelerimizin sağlığını koruyor ama maalesef e, koruyucu sağlık hizmetleri veren sağlık çalışanı, çalışanı on iki yıldır devlet tarafından bir koruma bekliyor. Ancak maalesef bu koruma sağlanamamıştır. Sağlık çalışanları, yani kamu dışı aile sağlığı çalışanları korumasız kalmıştır.
Az önce de bahsettim. Memur Sen'in gayretleriyle dört yüz yirmi dört bin kamu görevlisi kadroya geçerken en stratejik, en mahrum, en ücra yerlerde görev yapan kamu dışı aile sağlığı çalışanları kadro dışı bırakılmıştır. Bugün bu haksızlığa dur demek için buradayız arkadaşlar. Aldığımız bilgilerde kamu dışı aile sağlığı çalışanları diyorlar ki K P S S puanıyla yerleştirilmediği için kadro vermiyoruz. Ben size şimdi soruyorum. Bak burada personelci arkadaşlarımız da var. Hekim, hekim yani doktorlar memur olurken K P S S'ye giriyor mu?
Hayır.
Hayır. Diş hekimi memur olurken K P S S'ye giriyor mu?
Hayır.
Hayır. Eczacı memur olurken K P S S'ye giriyor mu? Hayır. Şimdi bu arkadaşlarımızın hepsi K P S S'ye girmeden memur olmaktadır.
Bir de örnekler başkanım.
Verelim Mehmet Bey.
Ee, peki arkadaşlar, daha önceki yıllarda e, sağlık evlerinde çalışan e, vekil ebeleri vardı.
Vekile kadar.
Evet.
Bunlar da K P S S'ye girmeden yerleştiler ve ondan sonra dört B kadrosuna geçtiler. altı yüz elliye tabi oldular. Örnek Murat'ın eşi. Bunun gibi.
Çok tebrik ediyorum Mehmet abi.
Yani. Çok saygın bir örnek.
Heh. Şimdi arkadaşlar bu, bu arkadaşlarımız memur oluyor ama diyorlar ki kamu dışı sağlık çalışanı K P S S'ye girmedi. Onun için kadroyu almıyoruz diyor. Halbuki kamu dışı aile sağlığı çalışanı arkadaşlarımın birçoğu K P S S yani hepsi diyemiyorum, bilmiyorum yani o kadar çok net araştırdım çünkü üç bin altı yüz kişi var. Birçoğu arkadaşlar K P S S'ye girmiş ve yüksek puanlar almıştır. Ama Sağlık Müdürlüğü veya Halk Sağlığı Müdürlüğü, zamandaki Halk Sağlığı Müdürlüğü ilana çıkarken bu arkadaşlarımızla ilgili K P S S şartı aranmamıştır. K P S S şartı aransaydı da o zaman bu arkadaşların zaten bir çoğunluğunun K P S S puanları vardı arkadaşlar. Yine bu arkadaşlarımızla sözleşme yapılmış. Ben çok derinlemesine, detaylamasına inceledim ve valilik tarafından atamaları yapılmış. Hani bu arkadaşlar sözleşme yani memur değilse, kamu elemanı değilse nasıl atama yapıyor valilik? Yani bir kere buradan bile, buradan bile bu arkadaşlarımızın kamu elemanı olduğu açık ve net ortada. Şöyle diyorum ben, adları kamu dışı aile sa- sağlığı çalışanlar ama kendileri kamu hizmeti vermektedir arkadaşlar. Gerçekten kamu çalışanıdır. Kamu çalışanı olmasa bize üye olamaz. Öyle değil mi? Yani şimdi kamu çalışanı devlet kabul etmiş ama Çalışma Bakanlığı kadro vermeyerek bu arkadaşlarımızı mağdur etmiştir.
Bu arkadaşlarımıza kadro vermeyerek aynı işleri yapmasına rağmen yanındaki memur, yani altı yüz elli yedi dört A'ya tabi sözleşmeli aile sağlığı çalışanlarıyla aralarında dağlar kadar fark var. Bunları şöyle sıralayabilirim arkadaşlar. Eş tayin hakları yoktur. Abidin Bey hoş geldiniz. Eş tayin hakları yoktur arkadaşlar bunların. Halbuki anayasamızda ailenin bütünlüğünün korunması bir anayasal haktır. Bak ben biliyorum mesela burada arkadaşımız mahkemeye de verdik. Sağ olsun idare mahkeme reddetti şeyi. Arkadaşın kendisi burada, eşi Ankara'da. Yani yazık değil mi bu, bu arkadaşlarımıza? Haftada, hafta içi geliyor. Pazartesi sabah başlıyor, cuma akşamı geri gidiyor. Her hafta Ankara'ya gidip geliyor arkadaşlar. Bunun yüzünden birçok aileler dağılmıştır. Ya bu nereye kadar? on iki yıldır çalışıyor. Yani kabul etmiyorsa, bunu memur saymıyorsa o zaman işine son ver, bırak yani. Kadro için bunun için çok önemli arkadaşlar. İkincisi, demin bahsettiğim kadrolu olmadıkları için eş tayin hakları yoktur. Yine eş tayin hakları da arkadaşlar anayasal bir haktır arkadaşlar. Doğum sonrası izin hakları yoktur. Bu hakkın olmaması hem anne sağlığı açısından hem de bebek sağlığı açısından insan haklarına aykırıdır. Yani geri burasını, kanunu, kitabı bırakın, insan haklarına bu aykırıdır arkadaşlar. Ve bu arkadaşların mutlaka kadroya alınması gerekiyor. Yani bu bile çok önemli arkadaşlar. Hemen Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ya, üç çocuk doğurun, üç çocuk sahibi olun diyor. Ancak Cumhurbaşkanı herhalde bu konuyu iletmeden kamu sağlığı, e, kamu dışı çalışanlar, adı öyle olduğu için öyle söylüyorum. Bu arkadaşlarımıza çocuk yapma izni, evlenme izni verilmiyor arkadaşlar. Yine vatani görevini yapan bu çalışan arkadaşlarımız maalesef dönüşlerinde boşta kalıyorlar, işsiz kalıyorlar arkadaşlar. O kadar emekleri boşa gidiyor. Yine kıdem ve ihbar tazminatları yoktur. Hoş geldiniz Ahmet Bey. Kıdem ve ihbar, ihbar tazminatları yoktur. İş güvenceleri yoktur. Mesela oradan hekimiyle anlaşamazsa veya amiriyle anlaşamazsa veya yanındaki diğer bir sağlık çalışanıyla anlaş, anlaşamazsa arkadaşlar izin hakları, e, iş güvenceleri yoktur arkadaşlar. Yine hastalık izin hakları yoktur bu arkadaşlarımız. Gerçekten bu çok sıkıntılı bir durum. Hastalansa işten atılabiliyorlar. Yine yer değiştirme hakları demin hani eş durum olmadığı gibi yer değiştirme hakları da yoktur arkadaşlar. Bu haklar olmayan kamu dışı on iki yıldır köle düzeninde çalışmaktadır. Gerçekten biraz ağır ama gerçekten köle düzeninde çalışmaktadır arkadaşlar. Ve bunların iş güvencesi zayıf olduğundan hem hastalar hem de amirleri tarafından mobbinge uğramaktadır. Hani bunu çok isim isim aslında size sayabilirim. Diyebilirim ki işte şu arkadaşımız şurada mobbinge maruz kaldı, şu arkadaşımız söyleyebilirim ama burada hani ismi lanse etmemek açısından söylemiyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili çok acıklı hikayeler var.
Gerçekten bir gün bunu özel olarak da paylaşmak istiyorum veya bir kitap yazmak istiyorum. Hani mesela Tufanbeyli'nin şey, bir köyünde arkadaşlar veya Aladağ'ın bir köyünde. Aladağ'ın bir köyünde gitmek için mesela kışın özellikle üç dört saat yol gidiyor bu arkadaşımız. Ha bunlar artık yeter yani. Orada on sene çalışmış, on iki sene çalışmış. Gelsin artık kadrosunu verin. Yeni bir genç bir arkadaşımız gitsin yani. O arkadaşımız da oradaki ebe, hemşire, A T T neyse artık paramedik e, veya ebe arkadaşımız da çoluk çocuk sahibi olsun, aile sahibi olsun yani. Onun için arkadaşlar bu köle düzenine son verilmesi istiyoruz. Bu işin tek çaresi Adana'da yetmiş üç kişi değil mi Mehmet abi? Evet. yetmiş üç kişi var. E, Türkiye genelinde ise üç bin altı yüz kamu dışı aile sağlığı çalışanlarının kadroya alınmasını biz talep ediyoruz. Buradan da şunu söylüyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız kadroya alıncaya kadar mücadelemiz devam edecek ve kadroya almadan bu işin peşini bırakmayacağız arkadaşlar. Yarın yine e, bir sağlık ocağında, şu anda yerini tam belirlemedik, onu size durum. Bir A S M önünde, uzak bir ücra bir köşedeki A S M önünde bu basın açıklamamızı biraz da hani e, gerçek şartlarda yapacağız ve yerinde yapacağız arkadaşlar.
Yerinde.
Oradan da arkadaşlarımızın sesini duyuracağız arkadaşlar. Onun için e, bu kadro işi oluncaya kadar bu mücadelemiz devam edecek. Bugün buraya gelip hak ve hukuklarına, e, sağlık çalışanlarının hak ve hukuklarına sa- sahip çıkan başta mensup, e, basın mensuplarına ve siz değerli sağlık çalışanlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kazanımlar sendikal mücadeleyle elde edilir ve bu, bu işi de kazanıncaya kadar sürdüreceğiz, devam edeceğiz. E, bu e, şey aile sağlığı elemanları ilgili açıklama bu kadar. Bir de promosyonla ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Şimdi aslında biz Adana olarak belli bir şeye getirdik bu işi. yirmi bir bin iki yüz lira olarak bankayla görüştük. Aslında e, buna sağlık çalışanlar da artık razı geldi. Çünkü bıktık yani. Herkes bıktı. E, yalnız bakanlıktan gelen bir telefonla bu iş bakanlığın yapılacağı. Çünkü bakan hepimizin üzerinde, yani tüm sağlık müdürlerinin üzerinde, herkesin itham ediyor, tüm sağlık çalışanlarının. Onun için Bakan Bey'den haber bekliyoruz arkadaşlar. Zaten dün bir basın açıklaması da yaptık. Türkiye'de gerek yerel basında gerekse ulusal basında çok ciddi yer buldu. Bu işi çözerse bakan çözer diyor. Ee, buradan da Bakan Bey'e selam ve saygılarımızı iletiyoruz arkadaşlar. En kısa zamanda promosyonla ilgili de e, netice beklediğimizi bildiriyorum arkadaşlar. Ama son söz olarak e, aile hekim, aile sağlığı çalışanları, kamu dışı aile sağlığı çalışanları kadroya da kadroya alıncaya kadar da mücadelemiz devam edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum.
Soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? Basın mensuplarımızdan buyurun.
Bir soru.
Başkanım, e, söyleminize göre en son promosyon işi bakanlığa kalmış. O zaman diğer e, sendikaların açıkladığı yok başarısız oldular, yok yapamazlar falan gibisiler tamamen farazi söylemler olarak niteleniyor.
on bir ay önce.
Ya şimdi Gökmen Hocam şöyle, hani bugünkü gündemimiz promosyon değil aslında. E, üç bin altı yüz arkadaşımız bize umut bağladılar. Biz onlara söz verdik. Bugün şeyimiz o, ancak yani böyle ortada ne varsa zaten biz kazanırız yani. Kazanmak için buradayız. Ancak şartlarında oluşması lazım. Bizim şu anda eski sözleşme bitmesine otuz, yirmi dört ay var, yirmi beş ay var. Onun için elimiz kolumuz bağlı. Onun için Ziraat Bankası'na mahkumuz. Yoksa sekiz bin üç yüz lira bir cezası var. Mahkemelik olacağız. Biz mücadelemiz devam ediyor yani. Biz bakana sesleniyoruz, Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Hani biz gidip bakana başka ne yapabiliriz ancak seslenebiliriz, rica edebiliriz. Yani bakana bir talimat verme şansımız yok. Veya gidip adamla kavga edecek halimiz yok. Ne yapıyoruz? Biz burada sesleniyoruz, mücadelemiz devam ediyor. İnşallah tüm Türkiye'deki tüm sağlık çalışanları gibi Adana'da da sağlık çalışanları bu işe karlı çıkacağına ben inanıyorum. Ve mücadelemiz de o şekilde devam ediyor.
İlk fitili de biz ateşledik zaten.
Ee, evet, yani Süleyman Bey'in de dediği gibi biliyorsunuz bir sene önce, bir sene oldu yaklaşık. Bir sene önce e, promosyonla ilgili ilk fitili biz aç, ateşledik. Kimse inanmazken biz bu işe inandık, mücadelesi devam ediyoruz. İnşallah da bu işte sağlık çalışanlarımız karlı çıkacak diyorum arkadaşlar. Şeyle ilgili, aile sağlığı çalışanlarla ilgili sorusu olan var mı?
Sayın, Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Öncelikle e, dediniz ki köle, e, köle düzenine son verildi.
Evet.
Öncülde bulundunuz. Orada aldık mı? Bu Sayın Bakan'la görüşme yaptınız mı bu kadroyla ilgili? Bir açıklama yaptınız mı? Yani bakanla görüşme şansınız oldu mu? Yani
Yapılıyor. Genel merkezde yapıldı. Şimdi orada demin az önce bahsettim ya. E işte K P S S'ye girmedi deniyor.
evet.
Ama bu arkadaşlarımız hepsinin K P S S puanları var. Hepsi K P S S'ye girdiler. Bir de şart yoktu yani. K P S S şartı yoktu. Şart olsa arkadaşlarımız onu da sağlardı. Ve Mehmet Bey'in az önce dediği gibi daha önce mesela vekil ve hemşireler hiç K P S S'ye girmeden kadroya alındılar. Bu da daha önce mevcut yani örneklerde mevcut.
Örnekleri var yani.
Başkanım, açıklama yani girememe sebepleri nedir? Yani bir açıklama yapıyorlar mı?
Ya şu anda Çalışma Bakanlığı'ndan öğrendiğimiz işte K P S S'ye girmedikleri deniyor. Bir de işte bunlar e, kamu elemanı değil diyor. Halbuki kamu elemanı olmasa bizim üyemiz olmaz yani.
Evet.
Hani personel devlet
Kamuda çalışıyor.
E-Devlet'te de kadrolarında dört artı çıkıyor başkanım.
de e, yani he yani şey çıkıyor ama ya bir şekilde elini zayıf tutuyor arkadaşlarım. Ama bu mücadele devam edecek inşallah. Evet Hüseyin Bey.
Sayın Başkanım, açıklamalarınız gerçekten doyurucu ama ben bizim merak ettiğimiz şey şu, benim özellikle.
Birçok haklarınızın savunması konusunda Sayın Bakan'ı göreve davet ediyorsunuz. Ama netice alınamıyor. Yine bir mesela buradaki üç bin altı yüz tane sağlık çalışanı kadroya alınması konusunu gündeme taşıdınız. Acaba bu gündeme ve ya gündeme alınmıyor mu? Yoksa neden bu kadar çok şu sorunların çözümü uzak kalınıyor? Eksiklik neydi Sayın Başkanım bu konu?
Hüseyin Bey şöyle bak, biz bu işin mücadelesini yıllardır, bir saniye anlatacağım.
Siz mücadele ediyorsunuz başkanım.
Şimdi bu işin mücadelesini biz yıllardır yapıyoruz.
Evet biliyorum.
E, nedir mücadelemiz? Mesela dedik ki hiçbir sağlık çalışma sözleşme e, kadroya alınıncaya kadar mücadelemiz devam edecek dedik. Şu anda dört yüz yirmi dört bin kişi alındı. Bizler duyduğunu biliyoruz ve bize de geri dönüşler geliyor. Şimdi de ben burada veya şube başkanıyım, arkadaşlar yönetim kuruluyum. Yönetim kuruluyum, Gülan Hanım disiplin denetleme kurulu başkanımız, Şadiye Hanım kadroları başkanımız, Mehmet abi yine yönetim kuruluyumuz, Feridun abi burada yönetim kuruluyumuz, Abidin Bey e, yönetim kuruluyumuz yine başkan yardımcımız. Hani biz burada mücadelemize devam ediyoruz. Hani her şeyde, her istediğimizde olacak diye bir şey yok yani. Biz mücadele ediyoruz. Sağlık çalışanlarının söyleyemediğini biz söylüyoruz. Mesela bizim şu anda altı bin beş yüz üyemiz var ama Türkiye'de bilir. Herkes söyleyemeye, söyleyemeyebilir, ulaşamayabilir ama biz her yere ulaşıyoruz. Her
Bir basın açıklamanız olmuştu.
Evet.
Bu konuya ilişkin gelişmeler nedir Sayın Başkanım?
Şimdi bununla ilgili e, gerekse diğer tedbirler şu ana kadar, şu ana, şu anda şükür şiddet olayı devam ediyor.
Sağlık çalışanları.
Ama insanın olduğu yerde bu tip olaylar oluyor. Onun için biz de Sağlık Sen Adana Şubesi olarak bir karate e, kursu düzenlemeyi düşünüyoruz Hüseyin Bey.
Hazırız başkanım.
Buna bir alkış alalım mı arkadaşlar? Şimdi e, bir gazet, yani gerçek şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Bu gerçek yani.
Hani e,
İşbirliğine hazırız başkanım.
Hüseyin mi yapacak başkanım?
sizden şu anda bir görüşmeler yapıyoruz, şu anda belli değil ama savunma amaçlı, e, sağlık çalışanlarının kendini savunma amaçlı ve spor amaçlı.
Savunma.
Ben de mesela gideceğim. Ben de kara kuşağı hedefliyorum Hüseyin Bey.
Sayın Başkanım, üçüncü kademe, ikinci kademe antrenörlerimiz, birinci kademe antrenörlerimiz mevcut.
E,
Her şey hazır.
tamam. Tamam. İnşallah sizden de faydalanacağız ama bir salon ayarladık. Sizden de destek e, göreceğiz inşallah.
Var başkanım, ona ayarladım.
İyi olur mu karate işi?
Çok güzel.
Hem spor yapsın sağlık çalışanlarımız, hem kendini savunmasını öğrensin.
Başkanım.
Buyurun Gökmen Bey.
Başkanım, e, şurada açıklamada bir şey dikkatimi çekti. Dediniz ki daha önce K P S S istenmiyordu, şimdi K P S S isteniyor. Anayasada mesela hiçbir yasa geriye dönük işlemez. Peki bu arkadaşlar daha önceden kazanmış bir hak, müktesap hak geri alınamaz diye kanun maddeleri var. Kanuni yönden peki ne? Kusur ne? Düne kadar istenmiyordu, bugün isteniyor. Yönetmenlikte mi sorun var?
Ya şimdi bu bir tercih meselesi. Hani bu kanunlar yapılırken kanun yapıcının iki dudağı arasında kalıyor. Hani yoksa Olmayacak bir şey değil yani. Kanunen anayasası hiçbir engel yok. Tercih meselesi. Biz bu da buradan da tercihlerini yönlendirmek açısından açıklama yapıyoruz. Bugün inşallah bu açıklamamız Türkiye'de gündem olacak. Tüm e, kamu sağlığı çalışanları, yani ka, kamu dışı sağlık çalışanları bugün bizi takip ediyor. E, tüm Türkiye'den takip ediyor. Bunu bugün gündem oluşturacağız. Yarın yine gündeme devam edeceğiz. Her günde bu işi bahsedeceğiz ve sonuna kadar gideceğiz. Yoksa kanunun hiçbir engel yok ama iki dudağın arasında Gökmen Bey.
Yap, yaparsa sağlık sen yapar.
İnşallah yaparsa sağlık. Var mı başka sorusu olan? Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kapatalım. Ee, Allah razı olsun hepinizin.
Sayın Başkanım, Yedi Spor Kulübü Başkan Yardımcısı burada.